Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle beraber çok eğlenceli ve sizlerin de yapabileceği bir deneyle karşınızdayım. Bu deneyin ismi genleşme ve büzülme deneyi olacak arkadaşlar. Çok güzel bir deney olacak. Arkadaşlar, mavi kapta soğuk suyumuz var. Malzemeleri bir tanıtayım. Mavi kapta soğuk su var. Bunda sıcak su var. Ama bir ebeveyn tarafından, yani gözetim altında yapmanız daha doğru olur. Çünkü burada sıcak su, kaynar su kullanacağız. Burada sıcak suyumuz olacak. Bir tane pet şişe, plastik bir pet şişe olabilir. Ayran kabı olabilir. Bir pet veya bir plastik bir şişe olacak. Bir tane de balona ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk önce plastik şişeye balonumuzu geçiremedim. Gördüğünüz gibi balonumuzu plastik şişemize geçirdik gördüğünüz gibi. Şimdi buna kaynar suyumuzu yavaş bir şekilde dolduruyorum. Bunda soğuk su var arkadaşlar bu arada. Biraz buralar battı ama sıkıntı yok. Aldık hemen. Silelim buraları. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar deneyimize başlıyorum. Demiştim ki bu deney genleşme ve büzülme deneyiydi. Sıcak suya pet şişemi soktuğum zaman balonum şişecek. Soğuk suya soktuğum zaman da balonum eski haline dönecek. Haydi başlayalım o zaman. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Şimdi dur bir saniye. Şimdi sıcak suyumuza biz sokalım. <laughs> Kamera arkası lütfen ama. Şimdi soğuk suyumuza sokuyoruz. <laughs> Kamera arkası şu an gülmekten çatlıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi çok <laughs> eğlenceli bir deney. Küçük yaştaki izleyicilerimiz yapmasın veya bir ebeveyn gözetimi altında yapsın.
Ama biraz bastırıyorsunuz. Böyle sıcak suya tam değecek. Şişeniz daha ince ve böyle su şişeleri gibi olursa daha iyi olur. Çünkü daha iyi hemen şey yapar. Sıcak su.
Bence içindeki havayı boşaltman lazım her seferinde.
Şu sıcak suyumuzu daha da sıcak yapalım. Evet. Kamera arkası konuştu. Konuşabilir. Tabii. Evet arkadaşlar. Sıcak daha çok buraya geldiği zaman plastik şişe daha çabuk iletiyor yukarı gazı. Şimdi bakın bir şişsin tekrardan. Lütfen zolt olmayayım hadi. Hadi şiş ya.
Bence onu bir boşalt.
Boşaltayım mı? Arkadaşlar bu arada elim yandığı için şöyle bir aparat getirdim. Şimdi böyle bakın gördüğünüz gibi tekrardan kalktı. Şişti. Bunu ardından soğuk suyuma sokuyorum ve büzüldü. Çok ilginç. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu deneyin ismi genleşme ve büzülme deneyi. 5. sınıflar daha çok hakimdir bu konuya. Çünkü 5. sınıflar işler bu konuyu daha çok. Bakın yine sokuyorum. Yani yine daldırıyorum sıcak suyuma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim çanını açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha fazla deney istiyorsanız bunları yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.